19 Kasım tarihinde Demokrat Parti İl Başkanı olarak atanan Neslihan Büyükçam çalışmalarına hızlı başladı. Parantez TV'ye konuşan Büyükçam, Ocak ayında yapılacak kongre sürecini ve önümüzdeki süreçte yürütecekleri çalışmaları anlattı.
19 Kasım günü Ankara Genel Merkez'de Genel Başkanımız Gültekin Uysal tarafından atanmam yapıldı. Isparta Demokrat Parti İl Başkanı olarak atandım. Ankara'dan döndükten sonra hiç durmaksızın ertesi gün görevimin başında çalışmalarıma, ziyaretlerime başladım. Kongremize gidiyoruz. Bir aksilik olmaz ise Ocak ayının son haftası, henüz şu an tarihimizde belli değil. Son haftası bir pazar günü olacak şekilde İl Başkanlığı kongremizi de yapacağız inşallah. Gerçekten beklentimin üzerinde bir sarıp sarmalanmayla karşılaştım. Gerek Isparta'daki Demokrat Partililer olsun, gerekse Türkiye'nin her yerinden gelen bana ulaşan mesajlar, telefonlarla çok güzel, çok sıcak bir karşılanmayla karşılandım. Bu beni çok mutlu etti. Açıkçası ben hani bu kadar büyük bir bağlılık görmemiştim. Bu kadar büyük bir sevgi seli, birbirlerine çok bağlı bir parti. Ve Demokrat Parti zaten biliyorsunuz çok köklü bir partidir. Türkiye'nin çoklu parti sistemine geçişini sağlayan ikinci bir partidir. Böyle bir partide olmaktan çok mutluyum ve gururluyum. Demokrat Parti zaten sonuçta hepimizin özü ve köküdür zaten. Hani hangi insana sorsanız mutlaka kökeninde bir Demokrat Partililik vardır diye düşünüyorum. Isparta Demokrat Parti'nin kalbi. Kalbi burada. Bizim bu kalbi zaten insanlarda atıyor. Bu kalp zaten var. Bu sevgi bitmemiş zaten var. Bizim yapmamız gereken o ateşi yeniden yakıp harlamak. Bunu da tabii bütün partilerimizle birlikte yapacağımıza inanıyorum. Demokrat Parti artık bundan sonra Isparta siyasetinde çok aktif bir şekilde yerini alacağını düşünüyorum. Seçimlere de çok iyi bir şekilde hazırlanacağız.